Ay İnci'nin helvasını yemek de varmış. Allah gani gani rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Vallahi gencecik kız nasıl kıydı kendine ben anlamadım.
Koca gedik varmış içinde kızın. Gül gibi yüzü var, anlamıyor ki insan. İçinde fırtına. Anasının yüzünden ama. Hiç affetmeyeceğim o kadını. Kardeşim senin kinin olabilir. Sen nasıl bunu kızına püskürtüyorsun? Kızım benim bildiğim analık çocuğu her şeyle kabullen. Bu nasıl ana bu ya? Nasıl analık bu?
Yazık oldu, çok yazık.
Ay, ben bakarım.
Bak kuzucuğum. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu analığı aynen ehliyet sınavına girer gibi. Sen ana olabilirsin, sen olamazsın. Sen olursun, sen olamazsın diye bir sınava tabi tutmalılar.
Kesin.
Aa, dostlar pes yani, pes. Şu mahallede ilk defa yedi düvel her şeyi duyuyor, ben en son duyuyorum. Kız bu İnci Suna'nın kızıymış ya.
Emel, Allah'ını seversen bak rahmetlinin ruhunu buralarda rahatsız etme. Biz huşu içinde iyisiyle kötüsüyle anıyoruz İnci'yi, sus.
Aman iyi canım. Sen huşu içinde an, huşu içinde an da. Kız bunu şu banyoyu bir göstersene sen. Vukuat banyoda gerçekleşmiş ha. Orada mı doğradı kendini? Yani gideyim diyorum olayı böyle mekanında şey şey yaşayayım yani.
Kızım sen ne kadar midesiz bir kadınsın. Ben yüzümü yıkamaya zor gidiyorum oraya. Tövbe bismillah, Allah'ım çıldıracağım şimdi ya.
Kız Yasemin. Yanarım yanarım, neye yanarım biliyor musun? İnci öteki dünyaya gider ayak, yani ruhuna el Fatiha derken senin evinde değerini düşürmeyi başardı ya, ona yanarım. <laughs> Şimdi ben bu olayı vallahi yedi mahallede böyle Ramazan davulcusu gibi anlatacağım. Yasemin'in evinde insanlar kendini kesti vefat etti diye. Limon fiyatına pazarda satamayacaksın sen bu köhne evini. <laughs>
Edep yahu. Vallahi billahi zıvanadan çıkıyorsun bazen Emel.
At bunu dışarıya Allah'ını seversen at.
Sakin ol.
İnsanın ölüye saygısı olur ya.
O ne demekmiş be? İnsanın ölüye saygısı olur. Ben de buna saygımdan gelmedim herhalde. Ölüye saygımızdan kalktık da bunun evine geldik. Allah Allah. İki de şöyle helvasını falan kaşıkladım mı tamamdır yani, görevimizi yapmak lazım. Yasemin'ciğim, zahmet olmazsa mabadını kaldırıp bana da bir helva ikram edecek misin? Ben kendimi gidip alayım.
Defol git mutfağa. Zıkkımlan. Koş.
Terbiyesize bak. Kız senin o kaldırım taşı gibi meşhur helvalarına çok meraklı olduğumdan değil de... komşuluk hatırımız var yani, kadının helvasını yemek sevaptır.
Bak ayakları... Kim sana ayaklarına gir dedi? Kim dedi ayaklarına gir o çamurlu pislik ayaklarına?
Keyfime göre girdim.
Kız bu manyak mı? Ben bunu döverim ya. Bu zırt pırt benim evime giriyor ya. Ah Suna ablacığım ya. Ben zannettim ki sen biraz daha kalırsın içeride.
Ben de şartlı tahliye bekliyordum zaten. Ama İnci ölünce hemen çıkıverdi tahliye.
Canım benim. Sevinemedin ki bile sen. Hayata bak.
Bir tek neye üzüldüm biliyor musun Yasemin? Hatalarımı anladım. Cemil'e ettiklerim, kızıma yaptıklarım. Hapiste değil, içimde çekiyorum bu büyük acıyı. Acının tahliyesi olmuyor Yasemin.
Ah canım benim gel biz de bir bardak su içelim tamam mı? Bir bardak su içelim ah canım.
Suna abla. Ay Suna ablacığım başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Ay ne yaptın abla? Acılara dayanamayıp feveran edip firar edip sokaklara mı attın kendine?
Boynun kopsun densiz.
Ne var kız? Ne var? Acı bu acı.
Gel abla gidelim gel.
Nereye kız? Eve mi?
Cehennemin dibine.
Ben de geleyim azıcık laflarız hadi. Hadi.
Seni ben banyoya götüreyim de yüzünü bir güzel yıkayalım abla.
Tövbe tövbe ettiğin lafa bak. Kadını zorla kızının intihar ettiği banyoya sokacaksın Yasemin.
Ne? Benim kızım banyoda mı canına kıydı?
Yok abla yok yok gel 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 şöyle.
Ay benim kızım.
Yok yok canım benim yok.
Ay ya benim kızım.
Zevzek dilin kopsun senin zevzek. Otur abla otur. Otur canım içi otur.
Kızım sen de beni niye uyarmıyorsun kadın detayları bilmiyor diye.
Al al canım kokla kokla kokla.
Ay Suna abla. Ya sen nasıl ikna oldun bu kızın gidip de Cemil'le evlenmesine ya?
Sen bu kadını öldürmek istiyorsan git. Kap mutfaktan lacivert saplıları getir böğrüne böğrüne sapla. Zevzek. Al ya kokla. Sen niye laf salatası yapıyorsun bana? Ben sana mı sordum? Ona sordum.
Cemil'i konuştururum. Teyzemin de cinayetini itiraf ettiririm demiş. Benim bir şeyden haberim yok. Kendi kendine mektuplar yazmış. Cemil'le tanışmış içerideyken. Ben sonradan mani olmaya çalıştım ama...
Allah Allah. Rahmetli hiç böyle anlatmadıydı bana. Ha sen mani olmak istedin. Bak görüyor musun ya?
Ee, ablacığım peki ne olacak şimdi yani? Ha, bu Cemil hem senin kız kardeşine sebep oldu. Onu öldürdü. Bir de kızına yani sebep olmuş oldu.
Cemil İnci'ye bir şey yapmadı. Kardeşime de yapmamış. Hem beraat etti. Öc alacak bir şey yok.
Ha, sen ikna oldun yani Cemil'in masumiyetine.
Bu saatten sonra ne fark eder? Evlat acısından ötesi var mı?
Yok.
Helalleştik biz Cemil'le. Yasemin de şahit.
Artık bir suçu varsa da öteki dünyada bakarlar icabına onun da.
Vallahi ben de Suna abla öcünü alır Cemil'den diyordum ama.
Yasemin hadi git su getir.
Bunu aldın değil mi? Bunu aldın. Biliyorum. Çekil.
Yasemin kız bana bak. Benim burnuma pis pis kokular geliyor ha. Sen ne pis bir kadınsın. Nesi var benim mutfağımın tertemiz. Senin o pis mikroplu burnundan geliyordur kokular.
Kız öyle demedik herhalde. Mecazi anlamda dedik. Bana bak. Bu Suna var ya, sen bunu benden daha iyi tanıyamazsın.
Şşt.
Bu anasının gözü bir kadın. Öyle birdenbire barışçıl bir ortam yaratıp da olayları unutacak bir kadın değil yani. Çok tuhaf.
Esas seninki tuhaf. Tabii ana değilsin sen. Anayız biz ana. Kadın diyor ki ben evladımı kaybettim. Daha neyin kinini tutacak bu? Ben zaten gördüm Cemil'le ikisini. Bayağı kafa kafaya vermiş. Acılarını sarıyordu ikisi.
Vallahi ben onu bunu bilmem yani. Sen anlamazsın sen diyorsun ama onu diyorum tam da bu yüzden. Bu kadın da bu evlat acısı olduktan sonra, Cemil'le de o kuyruk yarası olduktan sonra bunlar öyle kardeş kardeş falan oturamazlar yani. Bu işin içinde bir iş var. Bak sen bunu yaz bir kenara. Hadi ben kaçtım. Geçirmene gerek yok canım kardeşim.
Al canım.
Ben de kalkayım artık. İnci'nin yedisine kadar otelde kalacağım. Oradan da dönerim memlekete.
Otelde mi kalacağım?
İnci'nin eşyalarının olduğu bavul sende kalsa olur mu?
Hayır kalır durur tabii. Mesele o değil de. Ben bırakmam seni asla otele bırakmam. Burada kocaman bir ev var ya, burada kalacağım.
Sana zahmet vermeyeyim.
Ya ne zahmeti, onca yılın komşuluğu var. Kesinlikle gitmiyorsun, buradasın.
Eh, öyle diyorsan.
Suna abla, ben şimdi bir alışverişe gideyim, öteberi alacağım eve. Yemek filan pişireyim. Yazık Cemil abiye de sana da.
Ya Yasemin sen ne iyi bir kızsın. Benim almam gereken bir ilaç var. Ben eczaneye gideceğim.
Yok yok sen hiç çıkma dışarıya. Ben... Sen bana yaz ilacı, ben bir koşu gidip alırım, tamam?
Yok şimdi bunun raporu var, işlemesi var. Teferruatla uğraşma sen.
Ha öyle. İyi tamam, portmantoda benim bak yedek anahtarlarım var. Allah'ını seversen bak kendi evin gibi giriyorsun çıkıyorsun, tamam mı?
Sağ ol Yasemin. Bana ne büyük bir iyilik yaptığını anlayamazsın.
Buradasın tamam mı? Kendi evin gibi bak. Ben geliyorum. Kavanozların yerini niye şey yapamıyorsun?
Ne kavanozu? Suna niye burada? Onu diyorum ben.
Ben de baş başa kalalım diye çağırdım seni buraya. İntim bir konuşmayla açıklayacağım bunu sana.
Açıkla bakalım.
Sinan, bak bu kadının başına çok kötü şeyler geldi. Kızı bizim banyoda intihar etti. Sinan bir de yabancı değil ki, eski komşumuz bizim.
Evet. Başka bir eski komşumuzun da kanlı bıçaklı düşmanı. Ya ben şu Cemil'le uğraşmayalım, bize bulaşmasın dedikçe...
Ben bulaşmıyorum. Allah ilgileniyor onunla. Ya adamın kafasına tufan düşmüş resmen. Düşünebiliyor musun? Kız kaçıran gibi. İki tane kadını eline attı. Ay karılarının ikisi de intihar etti. Ama sen diyorsan ki ben bu evin reisiyim, beyiyim. At Suna'yı, atayım.
At.
Atayım mı hakikaten? Ya ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.